Ekran döneyim. YouTube'dan izleyenler varsa zaten videoyu beğenip kanala abone olmuşlardır diye düşünüyorum. Tek tek gidelim. Dragon ne düşündüğünü söyle. Chat'teki kardeşlerim neler yazmış hemen bir ben onlara bakıyorum.
Bana bir şarkı screen patlatır sen ne düşündüğümü söyleyeyim sana.
Abi tam direkt başla anlatmaya. Screen atacağım sana da. Yani mesela Muslera nasıl top oynadı? Ekranı görmeden de söylersin.
Bence Muslera iyiydi bugün. Bence Muslera bugün iyiydi. Senin K G var oynadığından dolayı iki buçuk üst. Ondan dolayı Muslera bence bugün güzel bir performans sergiledi.
Derbi bize patlattı.
Ee, onun haricinde Kaan'ı bugün beğendim. Güzel baskı yaptı, pres yaptı. Sanchez ikinci yarı güzeldi. İlk yarı gereksiz hataları oldu. İkinci yarıda bir gereksiz gelişine sanki böyle bir şey Neuer'in açılıp bir tane adam da uzaktan deniyordu. O golü atmayı denedi. Ee, Abdülkerim sıradan yine basit hataları yaptı arada bir. Ee, başka kim? Jelert'i bugün beğendim. Bugün Jelert'i beğendim. Kanattan güzel git gel yaptı. İşte çok baskı yapmadı ama yine baskıda da iyiydi. Şalay'ı bugün beğendim. Şalay'ı boklayan tayfa bence Şalay'a bugün güzel bir oyun sergileyerek e, ders vermiş oldu diye düşünüyorum. Bazen yine gereksiz işte faulleri, sert çıkmaları oluyordu. E, Torreira abi hani uzun bir süre <laughs> görüşmeyelim diyeceğim. Zaten iki hafta tatildesin. E, ceza aldın. E, bugün yine hani bir şeyler yap.
Aga Torreira şeyden mi sence? Ee, sen söyle. Hani neden beğenmedin?
Dinleme.
Oyun içindeki şeyinden mi? Yaptığı pas hatalarından mı?
Ya bence çok e, ya takım olarak ben şunu düşünüyorum. Gereksiz bir ayaksızlık var. Şöyle Sara'da da var bu. Yani e, en tekniği olan oyuncumuzda bile böyle bir kısa pas atamama, böyle bir topa müdahalelerde şey yaparken böyle ta- hep böyle rakibin önüne düşüyor. Uzaklaştırmaya çalışırken rakibin önüne atıyoruz falan. Sara da bugün onları çok yaptı. Böyle bir geri pası var zaten Samet Akaydın yani anladın sen hangi pozisyonu kastettiğimi.
Evet.
Ee, Saray hani güzel uzun toplar attı etti falan. Bir tane gereksiz bir sarı kart yedi. Ee, bir de <laughs> net bir gol kaçırdı. Çok net Şalay. Ama Şalay'ın de biraz orada bir hatası var ufaktan. Çünkü çok sert bir pas attı içeriye. Biraz daha yavaş atsa Sara belki daha güzel vurabilirdi ona. Ama yine iyiydi. Güzel pres yaptı etti Sara da bugün. Ahmet güzel bir gol attı. Ee, zaten onun golüyle kazandık. Bugün beğendim. Ama yine böyle bir e, bazen bir heyecanları etti oldu. Ama yine güzeldi. Halleder toparlayacağından eminim Ahmet'in. E, Mertens konuşmaya gerek yok. Her zamanki gibi iyi oynadı bence. E, güzel pres yaptı etti. Bir yerde bir e, çok gereksiz bir pres yapmadı. Böyle top önünden kaydı gitti. Osimhen, Osimhen'e bir şey demeyeceğim. Çünkü e, sorun Osimhen'de değil bizim takımda diye düşünüyorum. Çok kötü top oynuyoruz birkaç haftadır. E, kötü top oynadığımızda da Osimhen de doğal olarak kötü görünüyor. Bence Osimhen kötü bir futbolcu değil. Takımla alakalı yaşadığımız sorunlar. Yedekten girenlerle alakalı Berkan Kutlu e, her zamanki eşekliğine devam etti. <clears throat> Sağ olsun. Bir tane pas atmış zaten maç içinde. O da isabetsiz. on bir kere topla buluşmuş. Bir, bir kere pas atmış. O da isabetsiz gitmiş.
Onun haricinde Metehan Baltacı konuşmayalım. Eyüp Aydın'a gerek yok. Barış Alper yani sıradan diyeyim. Es geçtim.
Bu maç kimin maçıydı?
Ya,
Hemen onu da söyle.
bu maç kimin maçıydı bence yani sen katılmayacaksın.
Otobüsten otobüsten atılan, otobüsten atılan,
Efendim?
otobüsten atılan Batshuayi'nin maçıydı. Abi yolda gelirken adamı otobüsten atıyorlar. Böyle bir şey var mı ya?
Ya katılmayacaksın ama bence rakip kalecinin maçıydı ya.
Yani.
Bizim ben hani dedim adamlar üçüncü kalecisiyle çıkıyor. Biz net dört beş tane atarız. Sağ olsun bizim
Aga yok, rakip kalecinin çıkarttığı Kaan Ayhan bir. Osimhen her şut üstüne vurdu bu arada. Yani şey olmadı böyle. Çok köşeye vurdu son anda kaleci çıkarttı. Hiç öyle bir şey olmadı.
Ya onu demiyorum ya. Zaten adam üçüncü kaleci yani bir tane gol yedi. <clears throat> altı tane mi yedi tane mi ne kurtarışı var. üçüncü kaleciye göre Gaziantep'in üçüncü kalecisi.
Kanka üstüne vurmasan yedi kurtarışı yok. Onu söylemeye çalışıyorum.
O, o da bizim eşekliğimiz onu demek. <laughs> Onu demek.
Abi işte onu söylüyorum zaten. Kaleci çok bir şey yapmadı yani. Paso adamın üstüne vurduk topu.
Yani status olarak bence rakip kaleci. Onun haricinde günün adamı beni e, ekstra sevdiğim için Jelert diyorum bence benim için. İnşallah ciddi.
Ee, takım çok kötü gelmiş. Zar zor kazandık. Hakem korudu mu sizce demiş. Güzel bir soru.
Bence hakemin iki tarafa da net hataları oldu. Ee, onların işte Davinson'un pozisyonuyla ilgili tartışılır. Net ele temas var. Ee, ama
Aga net bu arada Muslera'dan geliyor. Ben de tartışılır dedim de izledim tekrarını. Onun hatta videosunu da paylaşacağım.
şey hayır ama şöyle bir şey var diye biliyorum ben. Yani kendi oyuncundan sekiyorsa sekme yani bu atma değil. Yani pas vesaire değil. Sadece sekme oluyorsa penaltı olmuyor. Sadece kendin, kendinden sekiyorsa işte bir yerine çarptı, eline geldi o da penaltı olmuyor. Ama yani bilmiyorum kimin ne der. Ele temas var bence. Ele, tem ele temas kesinlikle var. Davinson'un eline çarpıyor. Ee, bilemedim. Yorum yapamayacağım ama.
Ee, e, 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 e. Kötü bir maçtı demiş. Salah en iyi isimdi. O da sakatlanınca bitti. Antrenmana çıkmamış Morata oyuna giriyor. Sakatlanma riski olan Barış'ı oyuna alıyorsun. Yusuf'u Eyüp'ü kenarda garipler şans bekliyor. Mourinho ne güzel Yusuf Akçiçek'e Levent Mercan'a şanslanıyor. Olana birinin pahalı oyuncularla her Okan'ın birinin pahalı oyuncularla her işin olmayacağını söylemesi lazım demiş. Çok kızgın yazmış, yarısını yazamamış. Çok kötü bir oyun. Ahmet maç kazandırdı. Kutucu ve Sallai her yere koştular. Sonuna kadar hak ediyor bonservislerini ve maaşlarını Muslera'da net çıkardı. Gene pozisyon kaçırıyoruz A Q demiş. dokuz formasıyla yeni yengemiz Çin'e Suarez demiş. Alpo nereden ne alaka ne- nereye gitti? Osimhen dinlendirilmeli. Oyun olarak beğenmesem de en azından skoru tutmayı sonunda başardık. Barış yüzüncü maçına çıkmış. Hakem saçma salak kararlar verdi demiş. Şeyin pozisyonu sekme bu arada.
Videosunu paylaşırım birazdan. Yayın sonrasında. Ee, başka ne gelmiş? Fenerbahçe açıklama yakında geliyor. Şu futbolu izleyince kahroluyorum. Galibiyetin tadını çıkaramıyoruz. Sara bugün iyi değildi. Torreira bu maç iyi gibiydi. Salah'ı ge- e, abi Salah'ı geleni geçeni indiriyor. Ceza sahası içinde bir pozisyon oldu. Ya o pozisyon çok sıkıntılı bir pozisyon. Az buçuk şeyin kafası çalışsa, ee, rakip oyuncunun kafası çalışsa orada o penaltıyı alabilirdi. Yani inanılmaz amatörlük. Koldan çekiyor, bacaktan çekiyor, kol kola şey bacaktan çekiyor, formadan ufaktan çekiyor. Kol kola falan giriyor. Bunlar birisinin çıkıp demesi lazım. Sen bu şekilde savunma yaparsan işimiz var diye. Ha geçen işte dünkü Eray'la yaptığımız yayında da konuştuk. Savunma yapmayı bilmiyor. Harbiden o var maalesef. Ee, o yüzden işte hızıyla kapatmaya çalışıyor, agresifliğiyle kapatmaya çalışıyor da usta yani böyle kapatmaya çalışırsa kapatmasın daha iyi. Öyle söyleyeyim size. Ee, dün kazanınca umurumuza değil diyenler ağlayın diyenler şimdi ağlıyor demiş. Bugünkü bazı kartlarımız sizce sizce değil oğlum, bilerek gördük zaten. Kutucu iki maç daha on bir oynasa tam oturur, bizim futbola iki seneye kırka satarız demiş. Bizim hayaller şaka mı ya? Kutucu iki seneye kırka satar mıyız usta?
Yani kırk çok abartı biraz hayaldi. yirmi hani diyeyim yani yirmi yirmi beş.
Orada dı- az daha evet. Hatta penaltı bile olabilir Salah'ın pozisyonunda. Yarın transfer gelmezse sıçarız altında bitiyor isim yazdırma. Morata iyiydi demiş. Ahmet Kutucu daha iyi olacak bence. Direkt on numara da gayet iyiydi. Aleykümselam, hoş geldin. Form tutmamış Jelert Berkan'dan kat kat iyi, sakatlanmadıysa devam etmeli. Avrupa Ligi'ni alırsak Kutucu'yu ve Bay'ı yirmi beşe veririz demiş. Sanmıyorum ya, Kutucu'nun bir sezonu daha var. Belki Barış'ı verebiliriz o fiyatlara da. E, transfer konuşmayacağız chat ya. Çok şey bir gündü bugün. E, yarın bir her şey tamamlansın. Batshuayi falan yollanacak mı edecek mi? Üçünde kapanıyor Avrupa'da yanlış değilsem. E, onun üstüne yarın sadece transfer yayını açalım. Şimdi çünkü yüzde seksenini konuşacağız olayın. Yarın hiç yayına gerek kalmayacak. Hem işte ge- gelenler gidenler ne olur ne eder falan bunları konuşuruz. Onun üstüne dururuz. Bugün sadece şey yapacağız. Maç sonu değerlendirme. Az daha patlıyorduk demiş. Jelert çok iyi oynadı. Biz Nelson'u kiralık opsiyonsuz ve Kerem'e on iki milyona sattık A Q demiş. Jelert bu takımda forma giydikçe daha da iyi olacak. Benim değerlendirmem Muslera fena değildi. E, defans üçlüsü iyiydi. Abdü'nün yaptığı artık hani çok çok e, mide bulandıran hareketler. Her seferinde aynı şeyi yapıyor. Ayağında çok top tutuyor. Çok gereksiz yerde. Orada taç aldırdığı bir pozisyon var diye sen çıldırdın.
Ee, yani o, o açıklanabilecek bir şey değil. Taç çizgisine kadar topu sürdü, rakip geldi bastı. Bedavadan taç verdik orada Gaziantep'e. Çok bu hataları yapıyor.
O bence o, o hocanın verdiği bir talimat. Çünkü ben çok söylüyorum bunu. Sanchez de Kaan da bunlar çok yapıyor. Yani böyle sanki tek stoper oynuyoruz. İki sağ stoperimiz, sol stoperimiz, sol stoperimiz sol bek, sağ stoperimiz de sağ bekmiş gibi böyle ileri çıkıyorlar. Abdü biraz daha kalite anlamında Sanchez'in altında kaldığı için top kaybı yapıyor. Ya da işte e, pas hataları yapıyor bence. Bu, bundan kaynaklı. Hocanın verdiği bir talimat olduğunu düşünüyorum ben bunu.
Şimdi Morata'nın sözleşme detaylarını anlatsan aga, kapta bildirdiler zaten Morata'yı. Yarın yayın kaç gibi olacak demiş. Ee, Türkiye saatiyle işte yedi sekiz gibi yapmaya çalışırız. Muslera net gol önledi. Defansımızın ısrarla top, topla çıkmaya çalışması, pas atmaları garip geliyor. Atamadıkları halde ısrarla deniyorlar. Artı bir bu arada. Dribbling yapıyorlar, kaptırıyorlar. Evet, bıktırıyorlar aynı şekilde. Bir stoper şart ama üçlü oynamaya devam edeceksek.
Şey konuştu.
Ee,
Ndayishimiye konuştu. Eski Başakşehirli şu an Nice'de oynayan.
anlamadık Morata. Aga Galatasaray resmi hesabında kap bildirimi var. Morata'ya ne kadar veriyoruz? Opsiyonu ne kadar?
Saray şöyle affedersin de
Maaşı ne kadar? Hepsi var.
ee, dandik hesaplardan şey yapma ya.
Dünkü dünkü Eray abiyle mükemmeldi, yine gelir mi?
Ee,
Yakın zamanda gelmez herhalde. Bir iki üç ay geçsin en az. Abi bir takımın stoperleri niye bu kadar öne çıkar? Geride koşamıyor. Okan kaç boyutlu oynuyorsun demiş. Ee, onun dışında Jelert bence çok iyi bir maç çıkarttı. Torreira, Sara çok göze batmadılar. Bir tek Sara'nın yaptığı, Sara ve Sanchez'in yaptığı paslar bir tık göze battı. Salah'ın amatörlüğü demin konuştuk. Mertens yine güzeldi. Ee, Osimhen yine bir şeyler yapmaya çalıştı. İşte Ahmet Kutucu onun yanına atacağın topçu değil abi. Orada bir e, Morata bağlantı oyununda bir şeyler yapabilirse güzel olur. Ama bugün mesela ben Morata'yı çok beğenmedim. Girdikten sonra Girdikten sonra çok bir şey yapmadı. Mesela Yusuf Demir'i bugün oyuna atabilirdi bence. Onu atmadı içeriye. Berkan Kutlu'yu yine izledik. Ee,
bu arada şöyle ufak bir tüyo vereyim. Ee, Asensio Aston Villa'da Aston Villa Asensio'ya açıklamış. Devam edebiliriz.
Şeyde mesela Yusuf Demir'i içeriye atsaydı bence daha tatlı olurdu. Morata da antrenman falan görmedi, etmedi.
Aynen.
Çok mantıklı bir hareket olmadı bence.
Aynen.
Zaten Yusuf e, geçen yayında da konuştuk. İçeriye girdikten sonra e, bayağı isteyerek oynuyor. Bayağı hani e, o aidiyeti hissediyorum onda. Oraya koşuyor, buraya koşuyor, pres yapıyor. Hani çocuk cidden elinden geleni yapıyor. O yüzden bence süre bulması için çok güzel bir şeydi ama öyle bir şey olmadı. Bokele diyorlar, ne diyorsun?
Yusuf Demir.
Abi biraz bekle. Bak, yarın bunu konuşalım.
E, çünkü son işte dört saat mi kaç, üç dört saat kaldı şeye, transferin bitmesine.
İki saat.
Ee, bir bitsin her şey, oturuşsun, ne oluyor ne bitiyor ona göre konuşalım.
Pardon.
Nelson gitti, kim gelebilir, yeni isimler. Çünkü dün yirmi dört saat önce bambaşka bir şey vardı. Lemina'yı almadık işte, hatta Eray'la şey konuştuk. Lemina mı Goretzka mı konuştuk, o mu bu mu konuştuk. Bugün Lemina geldi, Nelson gitti, bilmem kaç tane topçu yazıldı işte. O geliyor bu geliyor falan. Ee, Batshuayi bir anda git, gidiyor deniyor. Yani yirmi dört saat sonra burada olduğumuzda bambaşka bir konu olabilir. <laughs> Belki ne bileyim abi, Torreira gidiyor falan, hani sallıyorum şu anda böyle.
Abi gerçekten hiç üzülmem biliyor musun?
Hiç beklenmedik şeyler de olabilir. O yüzden bekleyelim. Yarınki transfer yayınında konuşuruz. Ee, bugün sadece şeyde kalalım. Maç içerisinde kalalım. Hava topunda iyi değildik sanki. Genel olarak Abdü ve Sanchez'in o konuda sıkıntısı var. Nelson bunu çok iyi yapıyordu. Nelson o yüzden bence yollanmaması lazımdı. Yollandı, bakalım nasıl bir e, şey yapacağız. Nasıl bir plan yapacağız. Yusuf Endeş abi
Abi Lemina bitti. Anlaşmışız diye duydum da Lemina bitti.
man Okan istiyormuş diye duydum. Evet, Lemina bitti. Ee, hava toplarına iyi değiliz. Yanlış değilsin. Yanlış değilsin ama işte bu şeyde Sanchez ve San,
Sanchez şunu çok yapıyor mesela. Yani topu atıyor. Yani hava topunu mücadelesini kazanıyor. Ama top rakibe gidiyor. Yani çok e, bizim taraftaki oyuncuları atmıyor. Hep rakibe atıyor. Topu, topu rakibe vermeye mi çalışıyoruz anlamadım. Çok kolay basit hatalar yapıyor bu konuda.
Sa-
Yani bu,
Sanchez ve şeyin yanında, Abdü'nün yanında bu yüzden Nelson'un oynaması gerekiyordu da Nelson da maalesef gitti bu sabah. Ha, o yüzden nasıl bir sadece şeyle Metehan'la sınırlı kalmayacaktır bence şey. Ee, Galatasaray. Ee, kenara bir tane daha stoper çekecektir de tam olarak kimi çekeceğiz kestirmek çok zor. Yazılan çizilen işte Belçika'dan bir isim var demiş şey. Ee, Eray Süzgün. Şey Eray Süzgün diyorum, Ertan. Ee, bakalım o isim kim? Yüksek bir ihtimalle bence iki üç saat sonra sabah olmadan şu maç sonu değerlendirme falan geçsin, isim düşer. Yarın sabah belki Galatasaray o ismi yoklar eder. Ha belki biz yirmi dört saat sonra yayın açtığımızda o ismi indirmiş bile oluruz. O ismin burada skills videolarını izleriz ya da işte yayına girmeden önce ben bir e, açar iki üç kaç tane maçını izleyebiliyorsam izlerim, burada bir yorum atarım. Bu şekilde devam ederiz. Aynen, top direkt rakibe geliyor. Topu kazanamadığımız anlar var.
muhabbet şunu söylemezsem içimde kalacak abi. Yani Batshuayi'nin gidişi beni çok üzdü. Ee, yani bayağı üzüldüm. <laughs> Gerçekten
Resmileşti mi?
ya resmileşmedi de yüzde yüz gibi ya gidişi. Real Betis'le Frankfurt bayağı istiyorlarmış.
Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Yani şeye gelmedi.
üç saat falan var.
Ee, eğer ki Eğer ki yedekte şey yapsaydı, en kötü yedekte abi yedeğe bile almadı Batshuayi. Direkt direkt hani sen gelme demişler Batshuayi'ye.
Abi ben
Batshuayi'nin yalnızlık orada.
şey demiştim sana, Ahmet'le işte Osimhen ileride iyi top oynayabilir, iyi ikili olabilirler demiştim. Sen de katılmamıştın buna. Ben hala aynı fikirdeyim ama bence Ahmet'i kanat olarak kullanmalıyız.
Yok abi katılmıyorum.
Ee, yani bilmiyorum, santrafor olarak mı düşünüyor Ahmet'i? Çözemedim çok.
Abdü Sanchez Lemina abi. Abdülkerim çok kötü, Lucimi lazım. Aynen usta. Bir de Rudiger çekelim yanına. Batshuayi gidiyor.
Abi o çok iyi bir oyuncu değil ki. Şu e, Kolombiyalı eleman, elemanı değil mi musun? Lucumi.
Bologna'daki galiba.
Çok iyi bir topçu değil o, ben söyleyeyim size.
Batshuayi kiralık gideceğini zannetmiyorum. Ee, daha net bir şey yok ortada. Ama sanki bonservisiyle gidecek.
Abi ya şunu anlamıyorum abi. Adamı altı ay önce aldık. Yani
Aa, kiralık gidemiyor Batshuayi. Çünkü Nelson kiralık gitti.
evet, yarım yollayamıyoruz daha.
Evet evet doğru. Batshuayi kiralık gidemiyor.
Yani şunu anlamıyorum. Adamı biz de bu sezon aldık. altı aydır bizimle oynuyor. Yani bu kadar katkı verdi. Puanlar kazandırdı bize. Bonservis ödemedik. Maaş veriyoruz sadece adama. Maaşına takılıyorlar. Sanki böyle çok fazla para vermişiz de e, bonservisine hemen çıkmamız lazım. Parasını çıkarmamız lazım kafasındalar. Yaptığı katkıyı hiç kimse görmüyor. Gerçekten Kerem Aktürkoğlu şey var bunda da, Batshuayi'de de. E, çok fazla katkı verdiğini düşünüyorum. Bence kesinlikle gitmemesi lazım. Ama Batshuayi'de de bir şey var. E, Bana katılmayacaksın çok yüksek ihtimalle ama bir Ziyech. Çünkü o da bir arada bir şey yapıyor böyle yürüye yürüye, yürüye oynuyor.
Abi katılmıyorum bu arada. Katıl yıldızdır ne yapsa yeridir derim. yirmi üç sıfır sıfır Ba- Batshuayi altı milyon Betis'te açıklama gelecek. Betis bizim en son şeyi de almıştı.
Bakan bu.
Bakan buyu da almıştı bakalım.
Ona beş artı beş aldılar. Bakalım ona on artı on falan verirler herhalde.
Olabilir. O zaman bugünlük abi son maçta yerde kaçırıyor. Evet çok basit goller kaçırıyor Deos'tan.
Son olarak çok kısa bir şey demek istiyorum. Chat'ten bana bir arkadaş Yelert'ten umut vaat ediyor. Yelert'i beğeniyor. Bu, bu nasıl kafa diyen arkadaşa selam olsun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
Kanka Jelert o kadar bir şey yapmadı bunu söyleyeceğin.
Ben hayır, ışık vaat ettiği anlamda diyorum.
Ya bence yeri değildi. Bence yeri değildi ama bunu diğer yayınlarımızda konuşacağız. Mesela Malmö maçı sonrası güzel söylenirdi bu söz ama bu ma- biraz daha var. Hani mesela iki maça falan söylersin böyle oynarsa. Hani bir tık daha kendini açıyor, ver kaçlar kaçıyor. Ee, savunmada rakibe ben buradayımlar yapıyor. Bir iki maçı vardı ama bakalım önümüzdeki maçlarda da.
Hayır, ben şunu demek istedim. Yani Yelert'i satalım kafasında ya bizim chat'teki herkes. Ben diyorum yani adam yirmi bir yaşında, daha genç, daha ışık vaat ediyor. Daha süresi var diyorum. Bundan
Abi yirmi dört saat sonra Jelert takımda olmaya da bilir bu arada. O da ihtimal. yirmi dört saat sonraya kadar çok şey olabilir chat. O yüzden
Jelert yirmi dört saat sonra takımda olmasa şimdi ilk on birde başlamazdı ama.
abi ne örnekler var. Ne örnekler var diyeyim sana. Burada virgül koyalım. Yarınki yayınla ee, devam ederiz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize dikkat edin.
İyi akşamlar chat.
Hoşça kalın. Bay bay.